Merhaba. 2026 LGS'de çıkabilecek güzel bir olasılık sorusu var karşımızda. Aydın Yayınları'na ait. Önce sorumuzu okuyalım. Şekildeki 7 vagonlu trende birinci vagondan itibaren diğer vagonlar A, B, C, D, E, F bağlantıları ile birbirlerine bağlanmıştır. Evet, buralardan bahsediyor. Ali bu trende yolculuk yaptığı sırada Aniden bağlantılardan biri kopmuş ve kopan kısım lokomotifle ters yönde hareket etmeye başlamıştır. Evet burayı bir daha anlamaya çalışalım. Ali bu trende yolculuk yaptığı sırada aniden bağlantılardan biri kopmuş ve kopan kısım lokomotifle ters yönde hareket etmeye başlamıştır. Tamam. Buna göre Ali'nin ters yönde hareket eden kısımda kalmış olma olasılığı kaçtır? Genelde olasılık konusuna öğrencilerimiz kolay bir konu olarak bakarlar. Ancak olasılığın da bu soruya benzer ters soruları olabiliyor. Karşımızda aslında hani çok ters bir soru olarak söylememiz çok doğru olmaz ama diğer olasılık sorularına nispeten daha zor bir olasılık sorusuyla karşı karşıyayız. Şimdi olayı anlamaya çalışalım. Ali var. Ali vagonlardan herhangi birinde olabilir. Ve vagonlar da A, B, C, D, E, F noktalarından herhangi birisinden herhangi birisinden kopup ters yönde hareket edebilir. Ee, örneğin Ali 7 dolu vagondaysa F'den koparsa ya da E'den koparsa, D'den koparsa işte vagona ters yönde hareket etmiş olur. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bu soruyu şöyle çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi ihtimalleri düşünelim. Ali'nin e, 7 vagonda bulunma ihtimali var. Vagonda bulunma ihtimali var. Şimdi burada vagonda hangi vagonda? Hangi vagonda? 7 durumumuz var. Çarpı. Bir de vagonların kopma ihtimali. Yani nereden kopar vagon? A'dan kopabilir, B'den kopabilir, C, D, E, F. Kaç ihtimalimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ihtimalimiz var. Yani Ale'nin bulunabileceği 7 vagon ve bu vagonların kopabileceği 6 ihtimal var. Totalde o zaman 42 tane olası durumumuz var. Güzel. Şimdi olasılık hesabı nasıldı? İstenen tüm durum. İstenen durum bölü tüm durumdu. O zaman paydamız da 42 var diyebiliriz. Şimdi istenen duruma bakalım. Nasılmış olay? Ya mesela A'dan koparsa vagon. Burası bu tarafa gidecek o zaman. A'dan itibaren kalan kısım ters tarafa gider. Çünkü soru bana onu söylüyor. Ne diyor? Aynen bağlantılardan biri kopmuş ve kopan kısım lokomotifle ters yönde hareket etmeye başlamıştır. Kopan kısım. Yani burada A'dan koparsa bu kısım ters yönde hareket ediyor. Peki A'dan koptuğunu düşünelim. A'dan koparsa Ali'nin ters yönde gidebileceği kaç durum var? Burada olsa ters yönde gidebilir. A'dan koparsa 1. Silgiye geçiyor anlamsızca. Evet 1, 2, 3, 4, 5... 6 durum var. Yani A'dan koparsa Ali'nin ters yönde gidebileceği 6 durum var. Peki B'den koparsa kaç durumumuz var? B'den koparsa 1 2 3 4 5. 5 tane Ali 5 vagonda olursa yine ters yönde hareket edebilir. C'den koparsa kaç olur? 1 2 3 4. Tabi bu artık D'den koparsa 3 E'den koparsa 2 ve F'den koparsa Ali'nin ters yönde gidebileceği bir durum var. Peki bunların toplamı, toplam durum sayımız kaç olur? Bunları toplarsak. Toplayalım hemen. 6, 5, 11, 15, 20, 21 durumumuz var. E olasılık neydi? İstenen durum sayısı 21. Tüm olası durum sayımız 42. 21 bölü 42'den sonucumuzu 1 bölü 2 olarak buluruz. Olasılık bilgisini ölçen ancak biraz analitik düşünmeyi gerektiren bir soru.